Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli 10 teknolojik gelişmesiyle karşınızdayız. Şüphesiz bu hafta ülkemizin en önemli teknolojik gelişmesi 4.5G'nin hayatımıza girmesi oldu. Eğer 4.5G ile alakalı aklınızda soru işaretleri varsa bu haberimizden tüm cevaplara ulaşabilirsiniz. 4.5G'den faydalanabilmeniz için kullanmış olduğunuz telefonun 4.5G destekli olması gerekiyor. Biz de 4.5G destekli akıllı telefonların tam listesini hazırladık. Tesla'nın uzun zamandır merakla beklenen yeni elektrikli otomobili Model 3 duyuruldu. Tesla Model 3'ün tüm özelliklerini haberimizden okuyabilirsiniz. Uzun süredir beklenen Samsung Galaxy S7'nin incelemesini gerçekleştirdik. İncelemeyi bu bağlantıdan izleyebilirsiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sokağa çıktık ve insanlara bug nedir diye sorduk. Cevaplar ilginç. YouTube'dan hayatını idame ettiren ve bu yolla milyonlar kazanan insanlar var. Bu haberimizde en çok kazanan 10 YouTuber'ı derledik. Bir süredir dedikodulara konu olan Samsung Galaxy A9 Pro tanıtıldı. 5000 mAh kapasiteli telefonun tüm özellikleri haberimizde. Google yeni ev telefonu hizmetini duyurdu. Detaylar haberimizde. Apple'ın 4 inçlik yeni iPhone modeli iPhone SE Türkiye'de satışa çıktı. Cihazın teknik özellikleri ve kapasitesine göre değişen fiyatları haberimizde. Ve geldik haftanın son haberine. iOS 9.3 ile beraber gelen sorunlar nihayet iOS 9.3.1 sürümüyle çözüldü. Detaylar haberimizde. Bu haftanın en önemli teknolojik gelişmeleri bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğenmiş olduğunuz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.